Yani sizin anlayacağınız belki sıkıntıyı biz çekik, onlar bey gibi yaşıyor ha. E, şu su işini halledersek biraz da bizim yüzümüz gülecek.
Ula Feyzo, hele koş Mavi ağam çağırıyor.
Dur aney, ağam gelmiş.
Su fiyatlarını sabitledik. Bunu da bir sene süreyle dedik.
Bana mı verirsin ha? Ağam eğlenir benimle.
Ne eğlenmez ulan hadi.
<laughs> Vallahi ağamın başına güneş geçmiştir ha.
Ha?
Of yandım of! Bu işin sonu neye varır ben bilmem. Sen bilirsin. Gayrı hükmü sen ver kurban. Suç kimde?